A'dan dikiniyorum birim karelere göre. Aynı zamanda kenar ortay oluyor. Çünkü ABC ikizkenar olduğunu bu birim karelerden anlıyoruz. 2, 4, 6, 8, 9. Diğer kenar ortay bunu 1'e 2 oranında böleceği için yani 3'e 6 oranında bölecek, şu noktadan bölmesi gerekiyor. Bakın tam şu köşelerden gidiyorum. Devam ettirdiğimde bu şekilde ilerliyor ve hangi noktalardan geçiyor? K ile L noktalarından geçiyor. Çevrel çemberin merkezinin köşelere uzaklığının eşit olması gerekiyor. Şimdi burada mesela D'ye baksak, yani şuradan bariz bir şekilde eşit olmadığını anlıyoruz. H'da aynı şekilde. E'ye baktığımızda bakın E ile C arasındaki mesafe 2, 4, 5 birim. E ile A arasındaki mesafe de 3, 4, 5 üçgeni olduğu için 5 birim eşit. B'ye de 5 birimse iş bitmiş demektir. Ve bakıyoruz yine 3, 4, 5 üçgeni, bu da 5 birim. Demek ki üçgenin çevrel çemberinin merkezi E noktası. Şu uzunluk H, şuranın 3 olduğunu görüyoruz. Burada temel benzerlik şekli var. H'ın 3'e oranı 3'ün 4'e oranına eşit. 3'ü karşıya atarsak H eşittir 3 kere 3 9 bölü 4. Tabanımız 2, 4, 6 birim. Yüksekliğimiz 9 bölü 4. O halde alan 6 çarpı 9 bölü 4 bölü 2. 4 ile 2'yi çarpıp şurayı 8 yapabilirim. 6 ve 8'i sadeleştirdim. Dolayısıyla 3 kere 9 27 bölü 4 birim kare. A'dan dikindiğimizde şuraya da H dersem ilk yüksekliğimiz AH bu şekilden birim karelerden görünüyor. BC uzunluğu dikkat ederseniz 5 birim. AHC üçgenine baktığımızda 3, 4, 5 üçgeni olduğunu görüyoruz. Yani AC de 5 birim. Yani C köşesinden indiğimiz yükseklik aynı zamanda kenarortay olacak. İkiz kenarlar arasından inildiği için. Ve açıortay olacak. Bu açılar da eşit. Şurası 3 birim. CAH'da iç açıortay teoremine göre 3 ve 5 ile orantılı bölünecek şu AH. Yani burası 3K, burası 5K. Toplam uzunluğumuz 4'tü. Yani 8K 4. K 1 bölü 2 benim istediğim kesişim noktasının BC'ye uzaklığı yani 3K. O halde 3K 3 bölü 2.